Herkese merhabalar. Maymunlar insanlardan daha başarılı bir yatırımcı olabilir mi? Evet, bu garip düşünceyi tartışmaya açan ekranda gördüğünüz Princeton Üniversitesi eski ekonomik profesörü Burton Malkield'ın hipotezinden bahsedeceğim biraz. A Random Walk Down Wall Street adlı ekranda gördüğünüz kitabın da yazarıdır kendisi. 73 yılında yazdığı bir kitap ve bu kitapta yazdığı bir cümle ekonomi dünyasını ikiye böldü tabiri caizse. Ama önce Burton Malkield'ın desteklediği rastlantısal yürüyüş kuramından bahsedeceğim size. Bu kuram ne diyor? Hisse senedi fiyatlarının değişimi birbirinden bağımsızdır diyor. Birbirini etkilemez. Geçmiş fiyatlar geleceğe yönelik bir projeksiyon oluşturmaz. Yani gelecek fiyatları etkilemez. Fiyatlar kendi gerçek değerleri etrafında rastlantısal olarak salınır diyor arkadaşlar. Ve piyasayı bozacak herhangi bir girişimde en iyi yöntemin al ve tut olduğunu söylüyor. Burada gördüğünüz gibi adeta kendi halinde her şeyi olağan akışına bırakan bir kuram var sanki karşımızda. İstediğini al ve al ve tut yönteminin en iyi yöntem olduğunu söylüyor. Fiyat hareketlerinin tamamen rastlantısal olduğunu, öngörülemez olduğunu ifade ediyor arkadaşlar. Katılır ya da katılmazsınız ama kuramın ana düşüncesi bu. Malkiel'in bu kuramla bağdaştırdığı iddiası da şuydu. Ekrandaki illüstrasyondan da gördüğünüz gibi gözü kapalı bir şekilde dart oklarını fırlatan bir maymunun seçtiği hisse senetlerinin en az getirisinin en az bir profesyonel yatırımcının seçtiği hisse senetlerinin getirisi kadar olduğunu iddia ediyordu arkadaşlar. Buradan bir rastlantısal durum olduğunu anlıyoruz ve bu düşünce o dönemlerde ekonomi dünyasını ikiye bölmüştü ve tabii ki doğal olarak da eleştiri oklarını kendisine çevirmişti. Evet, bu garip düşüncenin doğru olup olmadığı ile ilgili biraz bir araştırma yaptım. Gerçekten de böyle bir şey var mıydı? Yani iş bu kadar kolay mıydı? Her şey bir maymunun eline mi bağlıydı? O zaman arkadaşlar işi gücü bırakıyoruz. Bir maymun aramaya gidiyoruz. Dağılın. Evet, kimse maymun bulamadıysa tekrar konumuza dönelim arkadaşlar. Bu konuyla ilgili olarak internette yaptığım araştırmalarda pek bir kaynağa rastlayamadım. Şu arkadaşın videosuna rastladım. Hatırı sayıda bir izleyici kitlesi var. Bu kanalında, bu videosunda bu konuyla ilgili olarak yaptığı yorumdan bir kesit aktaracağım size hemen.
5000 tane hisse senedi var. Orada dart atıyor ve gelen hisselere yatırım yapıyor. Bu 1973 yılından şu ana kadar defalarca denendi. Defalarca bu deney yapıldı, defalarca sonuçlarına bakıldı ve sonuç olarak maymunlar ya da gözünü kapatan insanlar, bilmiyorum hangisi olursa, %90 oranında daha başarılı oldu.
Wait, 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 what?
Sağlam sallamış. Evet arkadaşlar, bu arkadaşın araştırmasındaki eksikliği anlatacağım size. Bu arkadaş ne diyor? Diyor ki 50 yıl boyunca yapılan araştırmalarda rastgele seçilen hisse senetlerinin oluşturduğu portföy bilinçli olarak seçilen, yani herhangi bir yatırım uzmanı tarafından seçilen bir portföyün getirisinden daha fazla getiri getirmiş diyor bu arkadaş. Gerçekten öyle mi? Muazzam bir oran %90. Hem de 50 yıl boyunca. Hayır, öyle değil. Bu arkadaş muhtemelen kaynaklarını kaynaklarındaki cümleleri düşünce süzgecinden geçirmeden aktarmış. Böyle bir video oluşturmuş. Şimdi burada arkadaşlar borsagündem.com sitesinde bir makale var. Bu makalenin orijinali de Forbes.com sitesinden alıntılanmış. Ben her iki linki de aşağı ekleyeceğim. Burada bu Malkil'in teorisini Wall Street Journal, Chicago Sun gibi gazeteler test etmiş. Bir de Research Affiliates diye bir portföy dağılım stratejisi geliştiren firma test etmiş arkadaşlar. Bu firmanın başkanı, icra kurulu başkanı Rob Arnott ne demiş? Demiş ki rastlantısal seçilmiş hisselerden oluşan portföy hem uzmanların seçtiklerinden hem de endeksten daha iyi bir performans sergiliyor. Evet arkadaşlar, burada bir numara var. Şimdi diyor ki hem uzmanların seçtikleri portföyden diyor ama aşağıdaki veriler bunu desteklemiyor. Hemen devam edelim. 64 ila 2010 yılları arasında tekrar edilen deneylerde her yıl 1000 hisse arasından rastgele seçilmiş 30 hisseden oluşan 100 portföyün performansları takip edilmiş. Sonuçlar incelendiğinde 100 portföyden ortalama 98 tanesinin tüm hisselerin yer aldığı piyasa değeriyle ağırlıklandırılmış endeksin üzerinde bir getiri sağladığı görülmüş. Şimdi burada biraz düşünelim arkadaşlar. Burada her yıl neden 100 portföy oluşturulduğu ayrı bir muamma iken burada uzmanlara karşı oluşturulmuş bir rastgele portföyden bahsetmiyor. Böyle bir cümle yok. Buradan devam edelim. Deneyde toplam diyor ki piyasa değerinin %40'ını büyük şirketlere ait 30 hisse senedi oluşturuyor arkadaşlar. Dolayısıyla geri kalan 970 hisse senedi de bu portföy değerinin yalnızca %60'ını oluşturuyor. Dolayısıyla diyor 30 büyük şirketin toplam piyasa değeri içindeki payı yüksek olduğundan bu şirketlere ait hisse senetlerinin sağladığı düşük getiriler küçük şirketlere ait hisse senetlerinin sağladığı yüksek getirileri törpüleyerek endeks getirisinin düşük çıkmasına neden oluyor. Yani diyor ki arkadaşlar rastgele seçilen 30 hisse senedinin büyük bir kısmı zaten küçük şirketlere ait olacağından ve küçük şirketlerin getirisi çoğunlukla büyük şirketlere nazaran büyük olduğundan bu portföyün getirisi büyük oluyor. Evet, bu bir numara arkadaşlar. Bu bir numara. Bunu da zaten şu şekilde rakamlara dökülmüş şekilde Forbes.com'da görebiliriz. Research Affiliates'in sitesinde diyor arkadaşlar 64 ile 2011 yılları arasında yıllık endeksin getirisi %9.7'ymiş. 30 büyük şirketin getirisi ise %8.6'sıymış ve bu portföyün %40'ını oluşturuyormuş. Az önce bahsettiğimiz üzere geri kalan 970 hissenin yani portföy ağırlığının %60'ını oluşturan 970 hissenin getirisi de %10.5'miş arkadaşlar. Kısa bir şekilde özetlemek gerekirse küçük şirketlerin getirisi 10.5, büyük şirketlerin getirisi 8.6 ve ortalama endeks getirisi de 9.7. Şimdi bu durumda diyor ki her yıl küçük şirketlerin oluşturduğu hisse senetlerinden oluşan portföyler Ortalama 0.8 oranında fazla getiri elde ediyor. Evet arkadaşlar, araştırma yalnızca bundan ibaret. Yani herhangi bir uzmanın oluşturduğu portföyden değil de endeksin üzerindeki bir getiriden bahsediyor bu araştırma. Evet, buradan Wall Street Journal'ın yarışmasına geçelim arkadaşlar. Wall Street Journal, Malkil'in bu iddiasını ciddiye alıp böyle bir yarışma düzenliyor. 1988 yılında bir dartboard contest, yani dart tahtası yarışması düzenliyor ve tabii ki dart tahtasının karşısında bir maymun değil de maymun gibi davranan Wall Street Journal çalışanı geçiyor arkadaşlar. 6 ay sonra toplamdaki 100 yarışmanın sonuçlarını açıklıyor Wall Street Journal. Burada profesyoneller bu 100 yarışmanın 61'ini kazanıyor arkadaşlar. %39'unda rastgele seçilmiş portföyler kazanıyor. Peki bunların getirisi ne oluyor ona bakalım. Ortalama %10.8 getiri elde ediyor arkadaşlar profesyonellerin oluşturduğu portföy. Diğeri de dart tahtasına rastgele atılan hisse senetleriyle oluşan portföyde %4,5 getiri elde ediyor. Ortalama endekste %6.8. Bakın gördüğünüz gibi 100 yarışma sonucunda endeksin bile altında bir rastgele seçilen hisse senetlerinin başarı oranını görüyoruz. Ki buna zaten daha sonra Malkiel itiraz ediyor. Belli sebeplerden dolayı vesaire. 2002 yılında Wall Street Journal bu yarışmayı durduruyor ve bir kazanan yayınlamıyor. Sadece durup düşünmelerini istiyor arkadaşlar. Rastgele seçmenin eğlenceli olduğunu söylüyor. Ama diğer teorilerin de tekrar gözden geçirilmesinde fayda olduğunu söylüyor arkadaşlar. Peki bu arkadaşın videolarında bahsettiği %90 başarıyı sağlayan kaynaklardan biri bu olabilir mi? Evet, Lusha ile tanışın arkadaşlar. Bir Rus sirk maymunu Lusha. Biraz espritüel bir dil kullanıyoruz ama arkadaş kusura bakmasın, o kadar olacak. Lusha'nın oluşturduğu yatırım fonu portföyü kendini 3'e katlıyor 2010 yılındaki habere göre. Bu arada bu linkleri paylaşacağımı tekrar belirteyim aşağıya arkadaşlar. İş o kadar garip bir hal alıyor ki 1999 yılında insanlar şempanze ya da maymun kiralıyor sırf bu deneyi test etmek adına. Bunlardan biri de Raven adlı şempanze. Ona seçim yaptırtılıyor. 133 internet ile ilgili bir şirket arasından bir portföy oluşturulması isteniyor. Ve o portföy %213'lük bir getiri elde ediyor. Evet, şimdi bunlar tamamen fantastik deneyler arkadaşlar. Bilimsel bir geçerliliği yok ya da Malkil'in teorisini destekleyecek bir deney değil bunlar. Bunu hemen belirteyim. Peki videonun sonuna gelirken ne sonuca vardık? Ben sizi matematik ve olasılık hesaplarıyla uçuşan oranlar arasında boğmak istemiyorum. Bu aşağıya linki paylaşacağım videoyu da bu ilgili arkadaşın ve İngilizce bilenlerinizin de izlemesini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu video bir rastlantısal portföy getirisinin neden uzman getirisinden daha fazla olamayacağını güzel bir şekilde anlatıyor. Bu videonun amaçlarından biri size kuramları açıklamak ya da maymun deneyinin yanlışını göstermek olsa da Ana amaç şu: borsada kazanmak için uzun vadeli düşünmek, uzun vadeli yatırım yapmak gerekiyor. Yani sabretmek gerekiyor arkadaşlar. Bilgi ve güven aşamalarını geçtikten sonra yapmanız gereken şey sabretmek ve analiz yaparken, sabrederken, yatırım yaparken siz yatırım uzmanlarından, maymunlardan ya da kendiniz arasından bir seçim yapacaksanız da mutlaka kendiniz seçin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler.